Konuşalım.
Bize tabii tabii.
Şimdi Aboubakar'ın gidişiyle birlikte iki forvet ihtiyacı artık doğdu Beşiktaş için dedik. Mısır'dan bir iddia gelmiş. Ee, Olympiakos forması giyen bir futbolcu şu anda e, Beşiktaş'ın gündeminde değerli izleyenler. Bakalım o oyuncu kimmiş, haberimizde bir izleyelim. Sonra burada konuşalım, acaba Sergen Yalçın'ın istediği bir oyuncu olabilir mi? Olympiakos forması giyen Ahmet Aslan yirmi sekiz yaşında, doksan maçta otuz sekiz golü var. Ne dersiniz?
Kaçıncı Ahmet Hasan acaba bu?
Vallahi biz yıl,
Bir işte, işte bir Ahmet Hasan daha var.
Evet, evet.
Beşiktaş'ta yıllarca Galatasaray adı geçti. Gençler Birliği'nde o zaman yıldızı parlamıştı.
Çok
Evet.
Mısır'ın takımda
aşina olduğumuz bir isim.
Evet.
hala zaman zaman e, hatta demeçler verilir. Mustafa Muhammed için de demeç vermişti. Ahmet yine bir yeni bir Ahmet. Bundan sonra Mustafa'lar, Muhammedler çoğalacak gibi gözüküyor.
Peki şimdi Beşiktaş'ın transferlerini konuşurken tabii Sergen Yalçın faktörüyle konuşmak lazım. Acaba o mu istedi, o mu araştırdı, yoksa onay verdi mi, vermedi mi? Bu e, iddiaları buna göre değerlendirmek lazım. Ahmet Aslan mesela hem Beşiktaş'ın kadrosu düşünüldüğünde hem Sergen Yalçın acaba gerçekten e, faydalanacağı bir oyuncu mudur?
Şimdi ona şöyle söyleyeyim ben. Sergen Hoca'nın bir defa bir numaralı forveti Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak ayarda bir forvet. Bunu çok net ifade ediyor. Şimdi Sergen Hoca tek, demişken tekrardan ben ara ara biliyorsun burada habercilikten yazışıyorum.
Evet.
Ee, Sergen Hoca'yı kaybetmemek lazım. Sergen Hoca şu yaşanan durumdan biraz önce özellikle vurgu yaptım. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısından beri sürekli sözleşmesinin konuşulmasından en çok rahatsız olan kişi. Bir şampiyon takımın teknik adamı gibi davranılmamasından, sürekli pazarlık halinde tutulması. Ben Sergen Hoca'nın kendimi yerine koyuyorum. Ben akşam eve geldiğim zaman şu süreçte transfer pazarlığı, transfer süreci kafamı yastığa koyduğum zaman rahat yatamam. Bu işi bir an önce bitirin. Bak buradan Sayın Ahmet Nur Çebi'nin ben göreve geldiğinden beri hep desteklemişimdir Selahattin abi. Hep yani yaptığı iyi şeyleri söylemişimdir. Bazen bir transferde elli bin euronun bile sonuna kadar pazarlık yaptığını bilirim. Ama şampiyon takımı teknik direktöründen bahsediyoruz. kırk milyon euro sizin kasanıza getirtmiş. Tek başına mı yapmadı? Hayır tabii ki değil. Bu bir ekip işidir. Sizle beraber başarı ekip işidir. Ama Sergen Yalçın şampiyon takımı teknik direktörünü bugün siz böyle işte on beş milyon T L istiyor, on yedi milyon T L istiyor. Pazarlıklar başladı falan. Neyin pazarlığı ya? Şu anda bu takım Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Burada da kadrosunu oluşturmaya çalışıyor. Senin ifade ettiğin gibi eğer bütçe azsa bütçeyi de söyleyin. Sergen Hoca'yı paracı gibi göstermeyin. Sergen Hoca'nın şu anda tekrar söylüyorum toplamında isteyeceği rakam iki milyon dolar civarıdır. Sergen Hoca bu parayı isteyebilir mi? Sonuna kadar haklıdır. Bugün Süper Lig'deki takımlara bakalım Selahattin abi. Tek tek kim kim ne alıyor diye.
Ya zaten Gaziantep örneği bile Sergen'i tarif etmek için, haklı kılmak için yeterli.
Ab, aynen öyle. Aynen öyle. O civarlarda çok var, o civarlarda o rakamlara yakın çok takım alan var.
Eğer öyleyse tabii. Görmedik.
Abdullah Hoca Beşiktaş'tan kaç para alıyor? Abdullah Hoca'ya hala para ödüyorsunuz. Pazarlıklar basıyorsunuz. Sürekli bir şey yapıyorsunuz. Tamam Sayın Başkan bak bazen pazarlık yapmak çok iyidir. Belki Pinti Başkan adınız çıkıyor olabilir yani Ahmet Başkan bir Trabzonspor Başkanı gibi ama ha burada şu anda sizin bir numaranız saha içinde Sergen Yalçın. Bütün işleri şu anda onun yüzünden. Eğer bir aksilik çıkar yarın bir gün küstürürseniz bugün yani bu bunu söylediğim için belki bana kızacaklardır ama Sergen Hoca'nın ruh halinden bahsediyorum ben yani. Ben kendi ruh halimden değil.
Diyorsun ki yani Sergen Yalçın şu anda bu durumun uzamasından dolayı rahatsız.
Çok rahatsız. Çok rahatsız. Ve sürekli Pazarlıkta konuşulmasından rahatsız. Bak kaç gündür biz bunu konuşuyoruz. Daha önce ben parayı burada zikrettiğim zaman bana sitem edenler olmuştu. Evet, şu anda bir para olayı var. Sergen Hoca, tekrar söylüyorum, boş sayfaya imza atmaz. Şampiyon takım, iyi Beşiktaşlıdır. Çocukluğu Beşiktaş'ta geçmiştir. Minibüste Fulya antrenmana geldiği zamanları biliyorum. Aşağı yukarı aynı jenerasyonuz. Bir yaş vardır aramızda. Altan abi vardı. Kendisi götürürdü getirirdi. O ta ki çocukluğu zamanında Kavak'tan oralara getirdiği zamanı bilirim. Ama bugün Sergen Hoca profesyonel, profesyonel olarak da imza atacak. Bu imzayı bu kadar uzatmayın. Uzamaması lazım. Ha, bugün yirmi dört saatte bitirin bu işi ya. Ya aradaki rakam üç milyon T L ise bir şey değil. dört milyon T L ise bir şey değil.
Seninle son üç dört programda hep aynı şeyi söyledin. Ya yirmi dört saatte bitirin şu işi. Bitirmiyorlar. Sanki sanki bu bitirme işin de başka bir arka planı var.
Çünkü bakın biraz önce söylediği şey çok önemli.
Ne gibi?
Transfer bütçesi, transfer planlaması. Ama Sergen Yalçın'ı küstürmeyin. Sizden üç yıllık sözleşme de istemiyor. bir yıllık istiyor.
Bir yıl.
Bak biraz önce sol ayaklı örnek verdim ya. Demek ki bu sol ayaklar hep böyle. Mustafa Deniz de öyledir. Yıllardır hep tek Galatasaray'da olsa Fener'de olsa bir başarıya endeksli. Sonra ver bana sözleşme.
Başarısız olursam giderim diyor zaten Sergen Yalçın.
Şimdi aynen öyle. Şimdi size bu kadar kolaylık sağlayan bir hekime biz siz eğer bizim ailemizin, yuvamızın çocuğudur diyorsanız bu niye bu kadar uzuyor ya? Bu hani on beş değil de yirmi verirsiniz. on beş milyon T L ile yirmi milyon T L arasında biraz önceki saydığım rakamlar. Bakın Süper Lig'de çalışan hocaların kimin kaç para aldığını Sergen Hoca önünüze bir koysun. Ben söylüyorum burada işte Erol Bulut kısa vadede daha yeni bir sözleşme imzaladı. Bir de bunun e, tazminat maddeleri falan vardır. Sergen Hoca'yı kulüpten gönderdiği zaman başka hocalar gibi ben tazminatımı da istiyorum demez. Hani böyle bir teknik adamınız varken bu şekilde bana göre yıpratılıyor.
Peki
Ne söylüyorum? Şu anda Sergen Hoca en masum kişi ama yıpratılıyor. Sergen Hoca beş milyon euro istese bir dakika hocam ne yapıyor ya derim mesela. Ama totale baktığın zaman bak euro dolar da istemiyor. O bazda T L istiyor. Bugünün parasında yirmi milyon. Ne diyor? iki milyon T L. Şey iki, iki buçuk milyon dolar. yirmi milyon T L. Bunu isterse euro şu olsun, isterse bu olsun. T L bazında ben euro istiyorum da demiyor. Aboubakar gibi üç nokta sekiz istiyor da şu olabilir. Bir sözleşmesinde madde de yok. Bak daha da kolaylık koymuş. Biraz daha ileri gidiyorum. İstediği paranın dışında bonuslar koymuş. Yine hoca kendine güveniyor. Şampiyonluk bonusları işte o puan başı futbolcu gibi. Niye futbolcu üç puana atıyorum on bin dolar alırken Sergen Hoca on bin lira almasın? Ama bu kadar yıpratmaya gerek yok.
Zaten puan başı bonuslar da çok saçma geliyor bana da. Neyse.
arka planda bir şey olabilir dediniz. Ne olabilir?
Transfer.
Değindi oraya Savaş. Hocayı yıpratıyorlar sanki. Bana öyle geliyor. Yani sanki dedim ya, aklın sınırları içinde kalıp izah edebileceğimiz bir durum olmaktan çıktı bu. Ee, yükselenleri uyuşmuyor. Zıt yükselen burçları. Birlikte çalışmak istemiyorlar herhalde de bunu e, iki tarafta şeye e, camiaya itiraf etmekten çekiniyor. Herhalde bekliyorlar ki o taraf itiraf etsin. Ama Ve şunu söyleyelim, ne Beşiktaş teknik direktörsüz kalır ne de Sergen takımsız kalır. Hatta Sergen öyle bir takıma gider ki <laughs> Beşiktaşlılar çok pişman olur.
Ama a işte işte herhangi bir takıma giderse bile gitsin yani. Bırakın o ezeli rakiplerinden bir tanesini, herhangi bir takıma giderse bile Sergen şimdi baktığın zaman Sergen Hoca e, dört takımında formasını giymiş bir teknik adam.
Öyle mi dersin?
Evet, Beşiktaş'ın çocuğudur.
E, profesyonel olduğunu biliyoruz tabii.
Ama sezon başında ben Beşiktaş'a geçtiğimiz sezon imza atmadan önce Fenerbahçe'de Sayın Ali Koç ve e, ekibinin de gündemine geldiğini biliyorum. Burada e,
Yine gündemlerinde olmadığını nereden biliyoruz?
bu konuda bir tabii bir şey söyleyemez ama bir bilgi edinirsek olabilir. Şu anda oranın hocası yok. Siz böyle bir teknik adamınız varken elinizde bu kadar başarılı, altın çağını yaşamış bir teknik adamı bu kadroyla bu şampiyonluğu yaşamış. Hepsini Sergen Hoca'ya mal etmeye tabii ki olmaz ama başarının çoğunluğu, bu payı kimi dersen aslan payı Sergen Hoca'nın. Burada biraz önce saydığın Emre Bey Kocadağ hiç tanımam ama bir numaralı köprü vazifesini çok iyi yaptığını da duyuyorum.
Yok, sezonun yöneticisiydi bana göre canım.
Bak ben çok fazla tanımam ama Emre Bey Sergen Hoca ile Sayın Başkan arasındaki köprüyü şu anda çok iyi yönetiyor. Ama Sergen Yalçın unutulmasın ki şu ana kadar hep ılımlı mesajlar verdi. Kendi içinde şu yatıyor ya, ben şampiyon takımı teknik direktörüyüm. Ben büyük bir para istemedim. üç senelik sözleşme. Bu kadar yıldır bu işin içindeyiz. Bir teknik adam şampiyonluk yaşadıktan sonra, yani yabancıda bile ben bunu görmedim ya.
Beşik, Beşiktaş camiası, Beşiktaş kulübü sanki e, kendi değerini değersizleştiriyor böylece.
Yabancıda bile görmedim.
Yani Sergen Hoca seni şampiyon yapmış. Şey önemli değil ya, yönetim felsefemiz şampiyon olmamıza rağmen uyuşmuyor diye denebilir yani. Bunlar e, garipsenecek şeyler değildir ama bunlar net ortaya koy. İki taraf da yıpranmasın. Şimdi hem Çebi yıpranıyor, hem Sergen yıpranıyor, hem kulüp yıpranıyor. E, taraftar da camia da e, bir an önce gelecek sezon bizim hedefimiz nedir sorusuna cevap arıyor.
Merakla bekliyor tabii.
Çünkü e, futbol severler artık e, oyuncular üzerinden, takım üzerinden gözlem yapma yeteneklerini fazlasıyla geliştirdiler. Herkes her konuda analiz yapabiliyor. E, önemli bir kısmı da doğru olabiliyor bunların. Yani takımlarının mevcut kadroyla e, neler yapabileceği konusunda taraftar da öngörüleri var. Yani eğer transferler yapılmazsa bu takımın e, önümüzdeki sezonda şampiyon olmasının çok zor bir ihtimal, bir olasılık olduğunu taraftar da farkında. E, bana göre hep gelip burada tıkanıyorum ben. Yani burada e, kilitlendiğini düşünüyorum konunun. Sergen Hoca hedef konusunda netleşmek istiyor.
Burada ben şurada da katılmıyorum. Taraftar, yönetim, başkan yıpranmıyor. Burada yıpranan şu anda tek bir kişi var, Sergen Yalçın. Fazla Sergen Yalçın gibi oldum ama şöyle.
Öyle mi dersin?
Ama Sergen, Sergen şu anda bir altına dönüştü. Sergen yere de düşse değerinden bir şey kaybetmez.
Kesinlikle de Selahattin abi bunu niye fark edemiyorsunuz?
Niye yıpransın?
Bu söylediğin şey çok güzel.
Belki bilinçli şey işte, onu söylüyorum. Belki de bilinçli yapın.
Bilinçli yapıyorsanız da o zaman siz yıpranıyorsunuz. Bu durumda eğer bilinçli yapılıyorsa da Sergen Hoca yıpranıyor. Bilinçli yapılmıyorsa da bir ha tekrar bir milyon iki milyon T L için.
Beşiktaş'ın menfaatleri söz konusuysa bu nasıl bilinçli yapılabilir?
Ya bak geçen seneden beri bu iş yaşanıyor. İkinci yarı başladı. Hatta baş, Sergen Hoca kaç kere sitem etti. Şampiyon olduktan sonra o kürsüye çağırırsınız şampiyonluk kutlamasında hocamızla bir yıllık sözleşme yapıyoruz. Önüne de bu kontratı koyduk. Ne isterse aynı gelirken yaptığınız gibi. O da bugünün parasıyla yirmi milyon T L diyorum, ısrarla o civarlarda diyorum. Bu para şampiyon yapılmış bir takımın teknik direktörü fazlasıyla şu anda bir Sergen Yalçın getirmesi olsanız o paraya getirebilir misiniz? Ben de buradan soruyorum.
Şu an durum Sinameki.
Çebi de Sinameki, Sergen Hoca da Sinameki. Buradan atıfla Büyük Beşiktaşlı e, sevgili arkadaşım, yönetmen e, Zeki Demirkubuz'un e, olaya el koymasını, arayı bulmasını tavsiye ediyorum. Zeki, olaya bir müdahil ol. Sergen'i Beşiktaş kaybetmesin.
Peki bu mesajı da göndermiş olalım.
Sergen Hoca yerine bir başka hoca olsaydı, teknik adam olsaydı şu anda yabancı bir teknik adam. Bunu yapabilir miydiniz? Şu anda adam gitmişti. Bak net söylüyorum ben. Ben Sergen Hoca'yı yerine koyuyorum. Bir de şu anda yabancı X bir teknik adam. Bu kadar sözleşme konuşulan bir teknik adam şu anda gitmişti. Şampiyon teknik adam olarak gitmişti bir yere
Tabii ki, tabii ki.
Evet, evet.
yani.
Peki şimdi oyuncunun haberine girdik konuş.